Güçlü, zor, mücadeleci, sert, etkili bir dolunay geliyor. yirmi yedi derece Koç'ta yirmi Ekim'de. Evet, nasıl bir başlık atacağımı ben de bilemedim. Sert, yıkıcı, zorlu, mücadeleci, etkili, değişken, ee, oldukça önemli bir dolunay. Ondan bahsetmek istiyorum. Ee, önce e, bulunduğu burca göre etkilerini, diğer gezegenlerden aldığı açıları dan bahsedeceğim. En sonunda kısa kısa burçlara göre hangi yükselen burcun hangi evinde bu dolunay etkileri gerçekleşecek, onların hepsini birlikte anlatacağım. Şimdi öncelikle yirmi Ekim'de yirmi yedi derece Koç burcunda gerçekleşecek olan bu dolunayın önce Koç tam temasına bakacağız. Koç mücadele demek. Öncelikle mücadele. E, gergin, sinirli, agresif, biraz ben diyen bir yapıyı ortaya koyacağımız bir etki. Şimdi yeni ay zamanlarını biliyorsunuz, bir başlangıç. Dolunay zamanları da bu sürecin bir tamamlanma süreci. Şimdi bu dürtülerle birlikte bir dolunay etkisi, dolayısıyla duyguların dışarıya çıkışı. Şimdi e, bu dolunay etkisinde ay Koç'un tarafında, Güneş terazinin tarafında ve yanında da Mars var. Dolayısıyla zaten Koç'un yöneticisi Mars olduğu için bir Mars, güçlü bir Mars etkisi göreceğiz bu dolunayla birlikte. Şimdi dolunayımızın e, karşısında terazi burcundaki Güneş ve Koç'un üzerindeki Ay'la bu karşıtlığıyla gerçekleşen dolunaya bir de Oğlak burcundan e, bulunan Pluto eşlik ediyor. Ama bu Plüto'nun eşlik etmiş olması zor bir açıyla, doksan derecelik bir açıyla ve tam bir T kare dediğimiz bir açıyla gerçekleştiği için işte buradaki Pluto da zor ve güçlü bir gezegen. Dolayısıyla bunun da bu dolunaya bir etkisi var, zor bir etkisi. Pluto güç demek, Mars mücadele demek. Bu ikisinin karşıtlığı işte güçle mücadele, otoriteyle mücadele, biraz böyle güç savaşlarını ortaya çıkartacak gibi gözüküyor. Şimdi önce dediğim gibi Koç zaten dürtüsel olarak hareket eden, ani çıkış ve fevri çıkışlar yaptıran etkiyi ortaya çıkartacak. İşin karşı tarafında da terazi var. Teraziye baktığımız zaman da terazi daha uyum ve dengede demek. Burada bir denge, uyum, ben, biz e, teması aslında çok ön plana çıkıyor gibi gözüküyor bu dolunayın etkisiyle birlikte. Koç ile terazinin bu karşılıklığı ben ve biz arasındaki bir gerilime sebep olacak. Dolayısıyla şu güne kadar biriktirmiş olduğumuz, üstünü örttüğümüz, ya da idare etmeye çalıştığımız her şeyin aslında bu dönem itibariyle bu dolunay etkisiyle birlikte ortaya çıkacağının e, habercisi. Özetle bu dolunay duygularımızı dürtüsel olarak dışarıya çıkartmamıza sebep olacak bir dolunay. Bugüne kadarki biriktirdiklerimiz, idare ettiklerimiz ve bugünden, bugünlerde yaşayacağımız iletişimler de daha böyle geri planda kalmaktansa ani çıkışlar yapıp sonlanmaya, bitirmeye ve patlamaya sebep olacak bir dolunay etkisi. Şimdi e, sağlıkla da ilgili birinci evin yöneticisi Koç. Dolayısıyla bir kere ben teması, ben deme teması ön planda. İkincisi sağlık olarak da Koç kafa bölgesini yönetir, baş bölgesini e, gösterir. Dolayısıyla işte migren, baş ağrıları, kafa bölgesiyle ilgili hassasiyet, kafadaki organlarla ilgili hassasiyeti tetikleyebilir. Aynı zamanda Koç yine kazalarla çok alakalı, Mars'ta dolayısıyla <clears throat> kazalar, Ee, işte dikkatsizliklerden e, kaynaklı el kol e, bacağımızı bir yere vurup kırmak, e, trafik kazalarında, yani trafikte de dikkatli olmak lazım. Yanıklarla da ilgili, yangınlarla da ilgilidir, hırsızlıkla da ilgilidir. Dolayısıyla bu temaları da gündeme getirecek bu dolunay etkisi. Şimdi dolunayın e, ana temasında tabii ki bu çok dürtüsel çıkışlar bizde de olmasa karşımızdaki kişide de olabilir. İlişkilerimizde, her türlü ikili ilişkilerimizde, E, duygusal ilişkilerimiz, e, eşimizle, arkadaşımızla, ticari ilişkilerimizde, iş yerimizde, e, her türlü ikili ilişkilerde bu gergin, ani çıkışlar işte tam böyle pire için yorgan yaktıran bir e, pozisyonu yaratabilir. Bitişleri ve sonlanmaları yeter artık dedirten e, durumları ortaya çıkartabilir gözüküyor bu dolunayın etkisi. Şimdi burçlara göre kısa kısa baktığımızda e, hangi burcun hangi evinde denk geliyor ve o e, yükselen burcumuza göre bakıyoruz tabii ki. Yine de şunu söyleyeyim, e, her zaman diyorum, bu dolunayın olduğu derece ya da yeni ayın olduğu derece fark etmez. O derece doğum haritanızda hangi evinize denk geliyorsa işte o evin konularını tetikleyecektir. Şimdi ben yükselen burca göre e, yaklaşık olarak e, yüzde yetmişinizi, yüzde sekseninizi yakalamayı hedeflediğimde e, tek tek burca göre söyleyeceğim. Ama herkesin değil, genel etkiyi kişisel doğum haritamızda yirmi yedi derece Koç hangi evimize denk geliyorsa işte o evin konularıyla ilgili bu çıkışları, bu mücadeleyi yaşayacağız demektir.
Önce yükselen koçla başlamak istiyorum. Yükselen koçların birinci evine denk geliyor. Birinci ev ben evi. Dolayısıyla kendisiyle ilgili yeni kararlar, yeni başlangıçları tetikleyecektir bu dolunay etkisi. Bu dolunayla birlikte artık bir şeyleri daha net görmüş, karar vermiş ve bu anlamda da adım atmış olacak. Bugüne kadar idare ettiğimiz ya da böyle ağır aksak götürdüğümüz her şeyin de artık bir tamamlanma evresi geldiğini bu dolunay etkisiyle birlikte anlayacak. Burada çok fevri çıkışlar, ani çıkışlar, o duyguların aşırı patlaması aslında bize bu anlamda zarar verebilir. Sağlıklı kararlar, sağlıklı adımlar atmayız. O yüzden birazcık daha terazi tarafına, denge tarafına gitmekte fayda var. Evet yükselen koçlar, değişim başlıyor sizin için bu dolunay etkisiyle birlikte. Ve e, dikkat etmemiz gereken bir diğer önemli husus da sağlık. Birinci ev, ben evi, kendi sağlığımızla ilgili çok dikkat etmemiz gerekiyor. Az önce saydığım koçun etkilerinde baş ağrısı e, kısımları, migren, kafadaki organlar dikkat, kazalara dikkat, agresif ani çıkışlara ve hareketlere dikkat. Bu bizi e, sakarlıklar ve işte kazalara yönlendirebilir. O yüzden kendi sağlığımıza çok dikkat ediyoruz. Yükselen koçlar için bu dönem yeni başlangıçlar, değişimler, mahkemeler, e, ilişkiler, ortaklıklar, işte bunların artık bu zamana kadar uğraştığımız zorlu süreçlerin bitiş aşamasına geldiğinizi ve yeni bir döneme, yeni bir başlangıca doğru gittiğinizin habercisi olacak bu dolunay demek. Yükselen boğaların on ikinci evinde. on ikinci ev bilinçaltı evi biliyorsunuz. Dolayısıyla bu dönem birazcık e, zor bir süreç. Hem ruhsal hem fiziksel sağlığımıza dikkat etmemiz gereken bir süreç. Bu dönem içerisinde özellikle gizli düşmanlıklar, hayal kırıklıkları, sosyal çevreden böyle biraz zorlanmalar yaşayabiliriz. Aynı zamanda iş ortamımızda da işte bu fevri duygusal çıkışları, duygu patlamalarını e, iş ortamında e, birlikte iş yaptığımız insanlarla yaşayabiliriz. Buraya dikkat etmemiz gerekiyor. Aynı şekilde sağlık, fiziksel sağlık da çok önemli. Buraya da dikkat edelim. E, iş ortamında sakin kalıyoruz. Evet, hırsızlıklara, gizli düşmanlıklara da dikkat. Sağlığa da ekstra dikkat sevgili yükselen boğalar. Bu dönem içerisinde böyle size iyi gelen şeylerle vakit geçirmekte, iyi gelen kişilerle ve e, şeylerle, işlerle uğraşmakta fayda var. Tam böyle dua meditasyon zamanı aslında biraz kafamızı dinlendirmemiz gereken bir süreç. Yoksa orası bizi zorlayacaktır. Oradaki bir dolunay etkisi. Yükselen ikizlerin on birinci evinde. on birinci ev sosyal çevre evimiz. Sosyal çevreyle ilgili iş arkadaşlarımız, mesai arkadaşlarımız, Çocukluk arkadaşlarımız, komşularımız, akrabalarımız, bu iş çevresindeki e, ve özel çevremizdeki herkesle iletişim konusunda işte burada ani fevri çıkışlar ve e, aşk evimizde. Dolayısıyla duygusal ilişkilerle ilgili kopmalar. Bu zamana kadar getirdiğiniz arkadaşlık ya da aşk ilişkisi ya da duygusal ilişkilerle ilgili kör topal giden her şey artık burada bir patlamayla nihayete erebilir. Ee, ani çıkış ve fevri çıkışlar özellikle ikili ilişkilerde, ha çocukları olanlar için çocuklarla ilgili bir gündem getirir, çocuklarla ilgili bir anlaşmazlık da getirebilir. Ee, burada bir ortam değişimini tetikleyecektir. Yeni bir ortama, yeni bir sosyal çevreye giriş, hayatımızdan giden insanlar ve gelen insanlar olur. Ee, buraya dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle aşk ilişkilerinde kötü giden ilişkilerin işte artık bitme noktası ya da zorlanma noktası burada patlayacaktır gibi gözüküyor. Aynı şekilde arkadaşlıklar içinde. Ee, yükselen yengeçlerin onuncu evine denk geliyor. onuncu ev bizim kariyer evimiz. Kariyerle ilgili olan konularda iş arkadaşlarımızla, yöneticilerimizle, patronlarımızla yeni kariyer ya da mevcut kariyerle ilgili bir değişim zamanını tetikleyebilir. Eğer burada zorlanan, zorla giden bir süreç varsa işte artık burada e, noktayı koyduğumuz, yeni bir tarafa doğru yönlendiğimiz bir kariyer değişimini tetikleyecek durum. Ama bir taraftan da ailevi konularla uğraşıyoruz. Ebeveynler, ebeveyn sağlıkları, evle ilgili olan konular, evde ev arama, yeni ev, tadilat vesaire bu konularla da ilgili şu zamana kadar bir sürümcemeniz varsa işte bu dönem itibariyle artık onlar da netleşmeye başlayacaktır. Yükselen aslanların dokuzuncu evinde, dokuzuncu ev uzaklar, yurt dışı, yüksek eğitim, öğretim, akademik kariyer, e, yurt dışı ile ya da uzaklarla olan ticari ilişkilerimiz, hukuki süreçlerimiz, mahkemelik işlerimiz ya da evli olan e, aslanlar için e, eşimizin ailesi, eşimizin e, akrabaları ile ilgili bir gündem ve tam zıttı üçüncü evde de yakın çevremizi anlatır. Ee, yakın çevremiz, kardeşlerimiz, kuzenlerimiz, bunlarla ilgili olan e, bugüne kadarki işte o sürümcemede olan konular, o duygusal idarelerimizin hepsi bu dönem içerisinde patlayacak ve burada bu konularla ilgili bir değişim süreci bu dolunayla birlikte başlayacak. Artık uzun zamandır dediğim gibi sürümcemede kalan bir şeylerimiz varsa bu etkiyle birlikte netleşmeye başlayacak. Burada ani çıkışlar, tepkiler, e, duygusal e, tavırlardan ya da ani çıkışlardan uzak durmakta fayda var. Daha ılımlı olma, daha orta yolu bulma anlamında gidelim. Ee, Başakların sekizinci evine denk geliyor. Yükselen Başakların sekizinci evinde, sekizinci ev ortak para evimizdir. Dolayısıyla ortak para, eşimizin parası, ailelerin parası, mal, mülk, miras, ortaklıklarla ilgili olan paralar, belki borçlar, belki krediler. Bu daha çok kendimizle olmayıp da diğer insanlarla olan ortak para trafiğimiz varsa bunlarla ilgili olan sıkıntıları Hortlatabilir. Bunlarla ilgili olan bir gündemimizi getirebilir. Bu dönem içerisinde ani fevri kararlarla yatırım, borç, kredi bunlardan uzak durmamız gerekiyor. Bu dönem içerisinde riskli yatırım yok. Duygusal kararlarla para hareketi yapmak yok. Aynı zamanda sekizinci ev yine sağlıkla da ilgili olan evimizdir. Bu dönem içerisinde sağlık konularına ekstra dikkat etmemiz lazım. Yine söylediğim gibi kazalar e, ve yaralanmalara dikkat edelim. Sevgili yükselen Başaklar. Terazilerin yedinci evinde, terazilerin yedinci evi zaten evlilik, ikili ilişkiler, ortaklıklarla ilgili olan evimiz. İşte idare edemediklerimizi artık etmiyoruz diye beyan ettiğimiz nokta. Dolayısıyla sıkıntılı ilişkilerin hepsinde bir patlama söz konusu olabilir. Bugüne kadar zor, ağır aksak giden ilişkiler var ise, ortaklıklar var ise, evlilikler var ise işte bunların artık patlama noktası bu dolunayla birlikte gerçekleşecek demek. Ee, burada ailevi konularla da e, ebeveynlerle, evet bu sizin ilişkinizin e, bir taraftan yansıması da işte ebeveyn kısmı da ortaya çıkabilir. Onlarla da ilgili gündemle uğraşabiliriz. E, buradaki işte bu üç koldan bu süreci ben, biz, ilişkimiz ve ailevi konular hepsini e, ortak ama dengede götürebilmek lazım. E, ilişkilere her türlü ticari ortaklıklar, evlilikler, ilişkiler, dikkat, yükselen teraziler. Yükselen akreplerin altıncı evinde, altıncı ev bizim sağlık ve iş ortamı evimiz. Yine geldik iş ortamına. İş arkadaşlarımız, mesai arkadaşlarımız, birlikte iş yaptığımız insanlar, hizmet aldığımız kişiler, kurumlar. Bunlarla ilgili ani çıkışlar ve patlamalar getirir ama sağlık evi çok daha önemli. Dolayısıyla sağlık konularında çok dikkatli olmamız gereken bir süreçteyiz. Dediğim gibi ameliyatlar, kazalar, baş bölgesi, kafa bölgesi, tansiyon riski, bel, böbrek riski olanların bu dönemde hortlayabilir. Dikkat edin sevgili yükselen akrepler, iş ortamında ani ve fevri çıkışlar, fevri kararlar, ortam değişikliklerini getirebilir, iş değişikliklerini getirebilir. Ama bu dönem bizi psikolojik olarak da zorlayacak. Sadece ruh, fiziksel sağlığımızı değil, ruhsal sağlığımıza da bu dönem içerisinde dikkat etmemiz gerekiyor demek. Yükselen yayların beşinci evinde, beşinci ev aşk ve çocuklarla ilgili olan evimiz. Dolayısıyla beşinci ev aşkta artık kopuşlar, bitiş, zorlanma, birazcık e, zor bir etki yaşayacağız e, ikili ilişkilerde. Çünkü e, bugüne kadarki idarelerimiz, e, a, duygu bastırmalarımızın ani çıkışları ve tepkileri ve patlamaları olacak. E, o yüzden bu dönemde ilişkilerde zor giden E, ağır aksak giden aşk ilişkilerinin kopuşunu tetikleyebilir bu dolunay demek. Aynı zamanda çocuğu olan yaylar içinde çocuklarla ilgili olan gündem, belki çocuklarla olan e, anlaşmazlık, burada duygu patlamaları söz konusu olabilir. E, yine çocuklardan kaynaklı e, konularda gerginlik ve duygu patlamalarını getirebilir. Sosyal çevre ilişkileri de bunu buraya dahil, sosyal çevreyle ilgili e, arkadaşlıklarımızla da ilgili aynı duygusal patlamaları, çıkışları, e, kötü giden ilişkileri, her türlü aşk, sosyal çevre, arkadaşlar e, kopuş noktasına geldiği bir dönem demek yükselen yaylar için. Yükselen oğlakların dördüncü evinde gerçekleşiyor. Dördüncü ev aile, yuva, ebeveynler, e, evimiz, bina, oturduğumuz evimiz, aynı zamanda da tam zıttında kariyer evimiz var. Dolayısıyla gündemde ne var? Evet, bir kariyer, üstler, patronlar, mesai arkadaşları, işlerle ilgili olan konular ya da e, işte bugüne kadar beklediğimiz kariyer konusundaki haberlerin, gelişmelerin olduğu yer demek. E, ama işte özellikle çalışma arkadaşlarımızla ani fevri çıkışlara dikkat etmemiz lazım. Buradaki duygu patlamaları bize kariyerle de ilgili sonlanmaları getirebilir ama aynı zamanda yeni başlangıçları da tetikleyecektir. Böyle bir değişim için bugüne kadar atılmış bir adım, bir beklenti var ise onların da sonucunu bu dolunay getirecektir. Ee, aile kısmında ebeveynlerle ilgili, e, aile büyükleriyle ilgili biraz e, problemimiz olabilir. E, duygusal konular, geçmiş konulardan çok e, uzak durmak lazım bu dönem içerisinde. İdare edememe misyonumuzu ebeveynlerimize karşı kullanabiliriz. Yine sağlık konusunda onların ebeveyn sağlıklarıyla da ilgili gündem getirebilir. Buraya da dikkat etmek gerekiyor sevgili yükselen oğlaklar. Kovaların üçüncü evinde, üçüncü ev bizim E, iletişim evimiz, yakın çevre evimiz, kardeşlerimizin olduğu yer, e, ticari anlaşmalarımız, eğitim konuları, bunların hepsi işte eğitimle ilgili bir beklentimiz, bir sınavımız vardır. Bunların sonuçların sonuçlanması e, ya da bir eğitime dahil olma süreci, yakın çevreyle ilgili kardeşlerle uğraşmak, kuzenlerle ya da yakın arkadaşlarımızla ilgili uğraşmak, bunlarla ilgili bir duygusal e, sıkıntımız varsa ya da bugüne kadarki bir problemimiz varsa işte onları getirecektir. Kardeşlerinizin hayatında bir değişiklik, bir gündem getirecektir. Dolayısıyla onlarla uğraşmak gerekecek ve bu süreç içerisinde üçüncü ev sözleşmeler, anlaşmalar, imzalar ve kontratları gösteriyor. Ee, burada biraz Şöyle diyelim, kontrolümüz dışında gerçekleşen gelişmeler olabilir. Burada çok daha böyle temkinli adım atmak, net görmeden de imza atmamak, adım atmamak, anlaşma yapmamakta e, fayda olduğunu düşünüyorum. Balıkların ikinci evinde gerçekleşiyor. İkinci ev e, parasal evimiz, tam zıttındaki evimiz sekizinci ev ortak para konuları ve yine sağlık konuları. Tabii önce sağlık, sağlık konusunda sıkıntılar yaşatabilir. Sağlıkla ilgili problemler yaşayabiliriz. Eee Kendi sağlığımızda, ebeveyn sağlıklarına da dikkat etmek lazım. Yine kazalara, kırıklara dikkat etmek lazım. Yanıklara dikkat etmek lazım. Çok böyle fevri hareketler aslında bizi daha çok sağlık anlamında da ani çıkışlar, tepkiler, işte bir tarafımızı kırmamıza, vurmamıza da sebep olabilir. Parasal konulara geldiğimiz zaman burada bir benim param bizim paramız hikayesi var. Burada parasal konularla ilgili bir gündem yaşayabiliriz. Ee, o aileyle ortak para, eşle parasal konularla ilgili gündem ya da bugüne kadarki böyle süreçte gerilmiş olan ortak para işleri ya da mal mülk mirasla ilgili bir gündem varsa onları da tetikleyecektir. Onlar netleşecektir ama burada parasal konularda duygusal kararlar, ani fevri çıkışlar ve ani hareketlerden de uzak durmak lazım. Şu dönem içerisinde yatırım işi birazcık sıkıntılı, net görmediğimiz e, yatırımdan uzak duralım. Aynı zamanda sosyal çevre ilişkilerinden de bir işte pluto etkisi geldiği için sosyal çevre ilişkilerini de bu dönem içerisinde doğru yönetelim. Demek ki parasal konulara dikkat yükselen balıklar, sağlığa ekstra dikkat ve sosyal çevre ilişkilerine dikkat. Buradaki duygu çıkışları, ani patlamalar işte bu konular içinde olacak demek. Evet, genel temayla kısa kısa burçların hangi evinde anlattım. Dediğim gibi herkesin kendi kişisel haritasında yirmi yedi derece koç nereye geliyorsa bu evin konularıyla ilgili olacaktır. Dolunay e, daha böyle bir bitiş, tamamlanma enerjisi, yeni ay bir başlangıç, bir yenilik enerjisi biliyorsunuz. Burada tohumları attığımız ya da hayatımıza giren konuların e, bu son e, iki hafta önceki e, yeni ay etkisinden beri uğraştığımız şeylerin artık bir ortaya çıkışı, bir tamamlaması, bir sonlanması. Ama bu dolunayın e, olumsuz tarafı hem Mars etkisi hem Koç'un fevriliği baktığımız zaman aslında biraz böyle ani çıkışlar yaptığımız ve zorlandığımız ve duygularımızı böyle rahatlıkla akarak ifade etmeyip genelde öfke patlamalarıyla yaptığımız ve bunun sonucunda da bir bitiş ve bir tamamlanma sürecini gösterecek bir dolunay etkisi. Olabildiğince sakin e, tavırlarla, sakin e, kararlarla hareket etmek lazım. Buradaki fevrilik e, işte bazen bize hmm, Gemileri değil limanları yaktırabilir, e, pire için yorgan yaktırabilir gibi bu, bu, bu anlamda daha terazi tarafımızı ortaya koymamız lazım. Daha mantıklı hareket etmemiz lazım. Zaten bitmesi gereken, tamamlanmış ya da bizi bugüne kadar zorlayacak her türlü ilişki, e, özel, aşk, e, ticari ne varsa artık bitme süreci, bitme döngüsü başladı. Burada ne kadar kontrollü hareket edersek o kadar iyi. Yine tekrar ediyorum, Mars'ın ve Koç'un etkisi baş bölgesi, kafa bölgesi, migren, baş ağrısı, e, kafadaki organlar, göz, kulak vesaire ya da kazalar ve kırıklarla ilgili çok etkili olduğu için e, özellikle işte boyun, baş, kafa bölgesi dikkat, el, kol, bacak kırma dikkat, trafikte ekstra dikkat, yanıklara dikkat, e, yangınlara dikkat, e, hırsızlıklara dikkat. Bu dönem içerisinde e, değişim süreci bir şekilde başlıyor. Evet, sancılı bir değişim süreci, bir tamamlanma, bir bitiş. Ne yazık ki sancılı olacak ama her değişim bir yenilik, bir başlangıç, her bitiş yeni bir başlangıçtır. Ee, kolay bitişler ve çok güzel başlangıçlar getirmesini diliyorum size. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.